Vallahi gittim sekiz K yükledim. Geldim işte M yediyi alacağım. Oradan da gideceğim A M R'yi alacağım inşallah geri dönenlerden. Dur bakalım sandığa. Sen sandığın yerini mi bilmiyorsun? Vallahi M yediyi alıp da yükseltmeye çalışacağız bakalım. Ondan sonra da geri dönenlerden A M R'yi alırsam dursun şimdilik. Olmadı seti de alabilirim. Verirse tabii. Kara kız. Burada mısın kız?
Buradayım.
Buradayım. Buradayım. <laughs> İyi. Hadi başlayayım mı sandığa?
Dediğin silah bulamadım hani.
Hazır mısın?
Hazırım, başladı. Okuyorum ben burada. Okuyorum, üflüyorum hadi.
Okuyup üflüyorsun değil mi? Acaba ne okuyup üflüyorsun? <laughs>
Beddua.
Beddua. Vay sana vay. Dur ha dur. Satın alma hediyesini de alayım bari. Sence kaç yüce verir?
Kaç verir? altı yüz.
altı bin ne?
altı yüz.
Allah'ını seversen. iki bin dört yüz, bin sekiz yüz. Bunlardan üç bin var falan. Sen gidiyorsun altı yüz diyorsun. Salla hadi bakalım kaç yüce verir? Alo. Kara kız. Dili tutuldu herhalde ne ya. Hadi bakalım. Bence üç K verir ya. Ya da iki bin dört yüz. Kara kız senin şansına basıyorum. Vay senin şansına tüküreyim. bin sekiz yüz verdi. Allah'ını seveyim. Nereye gittin acaba? İyi, kara kız gelene kadar biz devam edelim o zaman.
Nereye gittin sen?
Biliyor musun sesim?
Oyun mu attı seni?
Evet.
Vallahi senin şansına var ya.
İnternet de gidiyor. Oyun da kasıyor. Ne olduysa bugün. Hı.
Ne bileyim. Neyse başlıyorum hadi sandığa.
Başla başla.
Zaten ben seti falan aldım. Burayı da fullledim. M yediyi almamıştım. M yediyi alacağım. Bakalım üç parça. Şu an Allah'tan doksanda şu an bir tanesi garanti. Basıyorum bunu kendi şansım ha. Bu zaten garantiydi. <laughs> Bak şu an en başta, tamam mı? Bu senin şansına.
Evet.
Oha, ayıcık verdi kız. Var ya, en baştan senin şansına ayıcık verdi. Sende ne şans varmış be.
Ya öyledir.
Dur şöyle günün ilkine de basayım da şişmesin. Hatta şöyle hızlı spin'e de bir dolanayım da geleyim. Bunlar da burada duruyor. Günlükten de. Totem, totemin büyüğü bu bence ya. Günlükleri var ya. Hmm, o kadar günlüğü ilkine basıyorsun da bir şey vermiyor ya. O da totemin gazı bence. Aha, boya verdi kız. Herhalde de üçüncü arabayı kolay alacağız var ya. Bugün şanslıyız herhalde. Sen var ya, ayağın uğurlu geldi, ben sana söyleyeyim mi?
Ben varım ya lobide. Aynen. Kesinlikle. Arada bir benim profilime gir çık yap. Daha da artar.
Nereye?
Profilime gir çık yap. Şansın daha da artar.
Senin profiline. Ee, <laughs> Senin şansın bence daha çok artacak gibi. <laughs>
Bir taşta beş kuş.
Tamam, baş başlıyorum. Vallahi bunda senin şansını açayım diyeceğim de neyse bu geçti. Bu boş oldu. Hadi bunda senin şansını açayım. Sende iyi şans var bugün. De gel.
Aç bakalım.
Hayattaki şansını tüm kullandın ha. Kendi şansımı açıyorum bak bunu. Bana da nanik verdi.
Vallahi bunu da kime açayım? Bunu da Bunu da beğenenlere açak o zaman. Aha, araba falan verdi ha. Hadi iyisin, sana popülerlik çıktı.
Ay, bekliyorum.
Tamam, bir tane daha gönderdim, geliyor. Oğlum bu niye vermiyor? E şuradan M yediyi verse var ya. Aha, çanta çıktı kız. Almamışsın çantayı da, bak görüyor musun? Neyse buradan M yediyi parçayla alırız da. Şurayı da yüzleyelim bari. Hadi. Burayı da yüzledik. Fazladan da parçamız oldu ha. Kara kız. Onu da söyleyeyim sana. Biz buradan M yediyi alıp kaçalım.
Alabilirsek.
Aldık aldık. M yediyi aldık. M yediyi aldık. Tamam. Şimdi şeye gideceğiz.
Parçacıkla mı?
Araba. Oradan bir boya çıkarttık günlük ne ya. Bir tane de bende vardı. Şimdi bir tane daha çıkartırsak, bir de araba çıkartırsak üçüncü arabayı alabiliriz. Ama beş K U C kaldı. beş K'ya bir araba çıkar mı?
Çıkar ya. İnanıyorum.
Ha, ben de sana inanıyorum hadi.
Hadi yedi yedi yedi.
Vallahi çıkarsa sana bonus pas benden, hadi. Hadi iyisin gene. Var mı bir şey? Totemin iki tekli, üç bir onlu gibi.
Devam et sen. Kafana göre.
<laughs> İyi hadi bak, bu senin şansına, tamam, sende bugün şans var.
Sonra suçlu ben olmayayım.
Ben sana nanik. Bu da geçli vuruyorum bak. Bir tane geçli vuruyorum tekli. Bu da geçli onlu. Aha, naneyi yedik. Biz buna tövbe alamayacağız herhalde de. Basıyorum. Bir daha bastım. Şöyle izleyek bakalım ya. Şöyle izlerken bir araba dönmesi yok mu?
Hadi inşallah.
Vallahi hepsi senin şansına. Seni o kadar çağırdık. Parayla tuttuk getirdik seni. Bu da dur bakayım şu elbiseyi değiştirek. Oyun bizi zengin sanıyor herhalde de.
Bir eşofman tişört çek hemen.
Dur kombin aynen. Hangisini çekek? Eşofman tişört. Hadi şunu çekeyim. Altta bir tane. Ha, senin meşhur dansın vardı ya, onu yap da gelsene. <laughs> Vallahi bıyıklarına kurban.
Hastayım buna ya. Çok iyi.
Vallahi. <laughs> Ha, bu bu bıyıkların şansına.
Bıyığımın da şansını dene lütfen.
Hadi gidiyoruz gene arabaya.
Hadi.
Basıyorum.
Bas. Gönder gelsin.
Bastım. Hadi be. Şuradan bir araba dönse var ya. İkisinden birinin hangisinin dönse onun üçlüğünü alacağım yani. Öyle söyleyeyim. Ama maalesef dönmüyor. Parçacık veriyor anca. İki tek bir onlu yapacağım.
Göze geldin.
Senin şansın da gitti. Hadi ben şanssızdım da.
Besmele çek. Besmele çek. Besmele çek. Nazar değdirdin.
<laughs> Yok. Direkt geçe bastım. Bak bir tane tekli. Bir tane onlu. Hadi hayırlı olsun diyeceğim. Abi dört parça dört parça iyi veriyor da. Bize ne lazım? Araba lazım. Bir tanesini verseydi. Yok be. Kaldık. Son bin yedi yüz U C kaldı ha. üç kere çevireceğim. Başka da yok. Bir tane tekli. Bir daha tekli.
Bir tane daha tekliyorum.
Bir tane daha tekli. Dur. Ama yok ki. beş yüz beş yüz bin seksen olmuyor. O zaman iki kere açamıyoruz.
Aa,
Basıyorum.
bas.
Bastım. Araçlardan birini verse onunkini yükseltiriz ya. Vay vay vay. Ama bu sefer tek Aha, kaskı verdi de kaskım var da o kaça dönüşüyor acaba kask?
otuz altı parçaya dönüşüyor. Şu an dört yüz otuz parçamız oldu ha. Ama beş yüz yetmiş U C'miz kaldı. Bu son çevirişim. Bunu da senin şansına, tamam mı?
Çevir hadi.
Hadi vurdum gitti.
Ben ve bıyığımın şansına.
Son U C'ye.
Gelmedi bak.
Gelmedi. Hı. Neyse sağlık olsun ya. Valla. dört yüz elli parçamız var ha. yedi yüz yirmi de veriyor da. Bu videoluk bu kadar olsun. Maviyi alırız bir dahaki videoda inşallah. Bize şey vermiş mi? Materyal. Ne materyal de vermemiş ki. M yediyi yükseltirdik. İki tane boyamız var. Neyse. Bu videoluk yeter bence bu kadar. dokuz K U C harcadık. O zaman ne yapalım? Videoya bir kapanış yap da hadi gidelim biz.
Bana mı kaldı kapanış yapmak?
Tabi tabi. İzleyicilere ne söylemek istersin?
Bu seferlik şansınıza küsün maalesef. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
<laughs> Ne yapsınlar? Beğenip yorum atsınlar mı?
Tabii ki beğenip takip etmeyi unutmayın.
Aynen öyle. Aha bıyıklı. Size de öpücük attı. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda.